Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Wow! Ama öncelikle kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve yanımda bir konuğum var.
Merhaba, ben Erdem.
Erdem abimle beraber çekiyorum. Erdem abim beni izleyecek. Ben de oynayacağım ve çok kötü bir yerde başladım oyuna. Vallahi çok kötü bir yerde. Arkadaşlar isterseniz Minecraft gene oynarım ama bu sefer de şöyle yaparım. Ben tam modu yükleyip yaparım. Ben tam modunda oyunu bitirmeye çalışırız. Bu belki seri olur. Belki direktman bitirmeye çalışmam. Ama ben tam moduyla bitirmeye çalışırız inşallah. Tabi ağaç bulabilirsem, ağaç yok ya. Ağaç bulup maden falan yaparız. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum da abi ağaç. Hay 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 hay. No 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 no. Bize bir deri bot da lazım. Deri bot. Deri bot lazım bize ya. Abi ağaç nerede ya? Ne biçim bir ağaç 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 ağaç. Ama gerçekten çok kötü bir yerde doğduk. Erdem abi sence de çok kötü bir yerde doğmadık mı?
Evet.
Vallahi gerçekten çok kötü bir yerde doğduk. Erdem abi bu arada sen de istediğinde konuşabilirsin. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar telefon devri bitti artık. Videolarda artık telefon devri bitti. <laughs> Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben bugün atamam. Belki yarın atarım veya akşam atarım. Çünkü yazlıktayım. YouTube'a giremem çünkü yazlıktayım. Tamam, bu ağacı söktük. Şimdi hemen odunlarımızı yapalım. No ne? Şöyle odunlarımızı yapalım. İlk defa ben bu odunu kullanıyorum. Normalde sevmem de. Sadece bu var sanırım. Ben alsana odun. Heh. Bir sürü odun aldık. Çalışma masası ve iki tane çubuk alacağım. Ve hemen kılıç ve balta ve kazma yapalım. Yaptık. Erdem abi sence madende bana güzel şeyler çıkacak mı?
Evet, çıkacak.
Şimdi hemen taş eşyalar yapmak istiyorum.
Güzel bir şeyler.
O yüzden hemen madene gitmek istiyorum. Şu yakınlarda bir yerlerde. Ya yine mi ya? Yine kara batıyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. İmdat. Kurtarın beni. Donmaktan öleceğim. Lan oğlum çıkartın lan beni. Oh be, az da ölüyordum, bana yemek lazım ama burada yemeği nereden bulacağım gerçekten bilmiyorum. Anca bulursam ayı bulurum. Ayılar da biraz zor olabilir.
Tekrardan alacağım. İnşallah elmas çıkar. Elmas eşyalar falan yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Emirhan'la da eskiden videolar geliyordu ama şu an gelemeyebilir. Çünkü arkadaşlar okullar yakında başlayacak. Belki okullar başlayınca bile videolar gelmeyebilir. Bir sıkıntı var. Ama yine de ben bir şekilde video atarım arkadaşlar, merak etmeyin. Abi bayağı karakterin karnı bayağı bir acıkmaya başladı. O yüzden acil bir yemek bulmamız lazım. Hemen taş eşya tabii şey kendimize o oyunda yordukça şey oluyor ya. Of. Taş eşyaları artık geçtik. Dur fırın. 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 Fırın yaptık. Bir de sandık yapalım. Tamam şimdi. Artık madene gitmek istiyorum. Umarım da madende ölmem. Erdem abi istediğinde konuşabilirsin bu arada. Tamam mı?
Hı.
Erdem abi. Erdem abi sence madende ölecek miyim? Bütün eşyalarım gidecek mi? Lan maden... Aha. Maden mi lan? Aa, madene iniş buldum. Aa, bir dakika bir dakika arkadaşlar bir şey. Bir şey eksik. Erdem abi sence bana ne eksik madende?
Ne eksik?
Işık eksik. Kömür bulmamız lazım. Lan çok karanlık. Aa, aşağıda ne ışığı var lan öyle? Demir. Demircik var mı? Lan demir yok mu? Oğlum neredeyim lan ben? Pek de bir şey göremiyorum ama videonun isterseniz videonun ışığını sizin için açarım da. Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey göremiyorum lan. Lan ne oluyor? Ben neredeyim lan? Lan o... Çıkacağım arkadaşlar, dur bakayım. Gerçekten hiçbir şey göremiyorum. Neredeyim lan ben? Ufak bir ışık gördüm. Ya da aa! İmdat!
Erdem abi sence ben buradan nasıl kurtulacağım ya? Çıkamıyorum. Erdem abi?
Nasıl kurtulacaksın?
Bilmiyorum valla. Erdem abi sence bu video ne yapsınlar?
İzlesinler.
Başka? İzleyip ne yapsınlar?
Beğensinler.
Başka bir şey yok mu? Abone olsunlar yok mu?
Abone olsunlar. Kanala abone olsunlar.
Like atsınlar, bildirimleri de açsınlar.
Evet.
Ve ben hiçbir şey göremiyorum. Bu ne lan? Ne karanlık bu? Odun falan yok mu lan yanımda? Oğlum pek bir şey yok lan elimde. Ya imdat. Kaldım lan madende. İmdat. Kurtarın beni. O ne lan? Gün ışığı. İmdat. Niye çıkamıyorum lan? Altıma blok koyayım. İmdat. Lan koysana şu bloğu. Heh. Çıktım. Çıktım çıkması zombi var. İmdat. Creeper. Ay. Birazcık yol açıldı en azından. Ve taş. Ve birazcık kırık taşımız oldu. Arkadaşlar bence biz önce kömür bulalım, öyle gidelim. Gidelim madene. Çünkü yoksa bizi burada yerler arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum. Gerçekten. Ay çıkıyorum. Erdem abi bak kurtuluyorum. Arkadaşlar bu videodan sonra belki bir video daha gelir valla. Kaç gündür video atmıyorum yeminle. Uzun zaman oldu video atmayalı. Bugün atacağım. Şuradan bir kurtulayım var ya. Madene arkadaşlar önce biz birazcık böyle kömür falan bulalım, öyle gidelim. Bu arada bize ayı mı çıkar, koyun mu çıkar? Artık bize bir şeyler lazım. Aa, lav var, lav var, lav var.
Buranın koordinatını alsak iyi ama ya. Koordinatları açmayı da unuttum ama var. Neyse arkadaşlar. Buranın yerini unutmazsak bir daha geliriz. Oradan da nedir diyorum lan. Oğlum unuttum lan, neydi? Ender mi? Neyse arkadaşlar siz anladınız, şeye gideriz. Tabii benim adamın karnı bayağı bir acıktı. Erdem abi neden sustun? <laughs> Bayağı bir susuyorsun. Erdem abi bana hemen bir ne lazım? Aha köy. Köy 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 köy. Yağmala yağmala bütün eşyalarını. Yağmala lan eşya. Aa yatak var lan. Ne var lan, ne var ya? Ekmek veriyorsun işte bu be. Ben bu köyde arkadaşlar belki yaşarım. Arkers. Ekmeğimizi yiyelim. Ekmek çıktı vallahi müthiş. Müthiş ya, ekmek çıktı. Bakalım diğer evler. Lan küçük zombi. Lan beni ne yakıyorsun? Küçük velet. Öldü. Lan bunun babası babası gelmez. Küçük zombilerden nefret ediyorum. Köylü kardeş aşağı düştün köylü kardeş. Oğlum keşke şuradan elmas, zümrüt bir şey çıksa. Oğlum demir golem yok mu lan? Demir golemi öldürmüşler sandım. Arkadaşlar demir golem Allah'a emanet ölmüş galiba. <laughs> Çünkü köyde bir tane bile demir golem yok. Bunları falan şöyle toplayalım. Demirim olsa demir golem yapardım bak şimdi. Topla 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 topla. Gülle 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 gülle. Erdem abi, sence bu köyün demir golemi nerede?
Nerede?
Ne bileyim ben nerede? Sence nerededir?
Bilmiyorum.
Harbi nerede ya? Onu böyle kesip onu keseceğim. Ondan sonra demirini kullanacağım abi ya. Bu evde ne var lan? Hiçbir şey yok. Şu yatağı alayım bari. Sevdim. Canımız en sonunda fullendi. Ve hala kömür bulamadık. Aa demir, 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 demir. Demir görünce ben. Demir, demir, demir. Erdem abi sonunda demir bulduk değil mi?
Evet.
Kömür de var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara geri döndü yazın. Çünkü ben geri döndüm. Bir tek kısa videolar geliyordu. Artık normal videolar da gelmeye başlayacak. Ama bazılarınız nedense 15 dakika falan istiyor. Yahoo, demirimiz oldu artık. Demir goleme gerek kalmadı. Karakter acıktı. Erdem abi buraya kadar arkadaşlar, Erdem abi sence bunun adı ne olsun? Bu köpeği sahiplenmek istiyorum ama kemiğim yok. Biftek de yok.
Ne olması lazım?
Seni geberteceğim, gel lan buraya.
Ne olacak?
İki vuruşta geberdi lan.
Ne olacak?
O köpeğe asala. Artık köpek öldü. İsim koymanıza gerek yok arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu köyün demir golemi nerede lan? Demirim var da harcamak istemiyorum. Bu ne lan? İki kapılı. Bir yatağım daha olsa güzel olur. Ev yapacağız çünkü. Ne haber lan? Gel. İnayi. Lan oğlum sen hayırdır lan? Ekmeği alalım çünkü karakter acıkacak. Oğlum demir golem de lazım bana. Kaç demirim var ve yeminle saymadım. Ama demir golem de bulursak fazla olacağına eminim ama demir golem yok. Ya hay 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 hay, buzdan ölmek istemiyorum. İmdat. Lan daha ne var? Kurtarın beni şuradan. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz siz tam bir Enes hayranısınız. İstemeden garip bir köy daha buldum herhalde. Bir köy daha mı buldum lan? Oha, bir köy daha buldum ben. İstemeden hem de. Uyhu. Yamaladım mı ben burayı? Yağmalamamışım. Tohum falan var. Üf. Köylü mü öldü daha demin? Erdem abi pek ses çıkmıyor senden niyeyse.
İzleyiciler sesini pek vermek istemiyorum galiba. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Bir daha yaşamayacağım onu. İmdat. Oh. Lan.
Saat 18:10.
Ya kurtarın beni. Kaç saattir buraya düşüyorum. Hayır, hayır, hayır. Tilki mi lan o? Ben bu tilkiyi öldürünce tilkiler ağlayacak. Tilkicik. Gel. Lan oha. Burada olamaz normalde tilkiler pek. En düşük şanslı olan şeyi buldum lan. Canlarımızı fullledik ve demirlerimiz kaç tane? Erdem abi sence demirlerimiz kaç tane?
Kaç tane?
4 tane. Bu demirlerle ne yapabiliriz anca? Kazma yapabiliriz.
Evet.
Kazma yaparsak 3 tanesi boşa gidecek. Bir tane demir kalacak. Onunla da kalkan yaparız. O kalkanla da mükemmel bir korumamız olur. Tahta eşyalarımı harcamak istiyorum. Bar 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 bar. Çın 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 çın. Sandığı yakmayacağım. Den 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 den. Onun biz kömürü boşamadık lan. Kömür harcayalım. Odun lazım bize. İki tane yatağımızla birlikteyiz. Tamam şimdi. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Şimdi. Hemen bir tane demir kazma yapıyorum. Bir tane demir kazma yaptım. Erdem abi. Demir kazma yaptıktan sonra ben başka ne yapacaktım?
Erdem abi.
Evet.
Ben bu sefer ne yapacağım? Kalkan yapacağım.
Kalkan.
Kalkan için bize ne lazım? Demir, başka. Oğlum o kadar baltam var, ben elimle kazıyorum. Arkadaşlar şöyle bir challenge yapayım mı? Yine Minecraft hayatta kalmaya çalışacağım ama bu sefer yere düşen eşyaları alamam. Böyle bir video yapayım mı? Sizce nasıl olur?
Nasıl olur?
Tabi arkadaşlar buna siz karar verin. Siz isterseniz yaparım. Siz istemezseniz ben niye yapayım? Değil mi?
Evet.
Mükemmel bir demir kazmamız var. Ve bir de şeyimiz var. Neydi lan adı buna? Artık köyden uzaklaşıp madenlere gitmem lazım. Ve artık madenlere gidişimiz burada başlıyor. Erdem abi madenlere gidişimiz başlıyor. Madene bak, yeni güncellemeyle geldi sanırım. <laughs> Kaz kaz kaz, maden bul, maden bul. Apernix olsam şimdi ışınlanmıştım. Çünkü Apernix bir Enderman. <laughs> Apernix inşallah bu videoyu görmez. Arkadaşlar video 20 dakika olmuş. Bazılarınız da 20 dakika istiyordu. O yüzden arkadaşlar başka bir videoda madene artık inerim yani. Ben de madene inmek istiyorum artık. O zaman arkadaşlar başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.